Dershaneler konusunu Bakanlar Kurulu toplantımızdan sonra geniş bir açıklamayla kamuoyuna duyurmuştum. Bahsettiğiniz gelişmeleri ben de basından takip ediyorum. Bildiğim kadarıyla olay şudur. Şimdi dershaneler dendiği zaman Türkiye'de şu kadar bin dershane, şu kadar bin öğrenci, şu kadar bin öğretmen varsa bunların hepsinin sizin cemaat dediğiniz, benim daha çok hizmet hareketi olarak yorumladığım gruba ait olduğunu düşünmeyin. Dershaneler ticari amaçlarla kurulan özel teşebbüslerdir. Öğrencilerden para alırlar, öğretmenlerine para öderler, kira öderler. Bu dershanelerde verdikleri kursların karşılığı maddi olarak düşünülmelidir. Ama hizmet hareketi bunu yaparken daha fedakar davranmış olabilir. Ama siz bütün bu dershaneleri hizmet hareketine mensup kurumlar olarak nitelendirirseniz, bu o hizmet hareketine karşı büyük bir yanlışlık olacağı gibi, farklı amaçlarla, daha doğrusu ticari amaçlarla dershanecilik yapan ve hiç de böyle bir düşünceyi taşımayan diğerlerine haksızlık yapmış olursunuz. Biz bu meseleye rasyonel bakmak zorundayız. Hiçbir kurumu, hiçbir kurumun taşıdığı amacı ve diğerlerini dikkate almak bir tarafa, bunların Türkiye'de yasal kuruluşları olduğunu, okullarda verilen derslerin yanında takviye amacıyla onları üniversiteye, hatta belli okulları kazanmaya yönelik bir katkı olduğunu düşünmemiz lazım. Eğer hizmet hareketine bağlı olduğunu iddia eden kurumlarla ilgili olarak söylüyorsanız, muhterem Hoca Efendi'nin daha önce de biliyorum ki hükümetimize karşı herhangi bir yanlış ve farklı düşüncesi yoktur. Hükümetimizi, başbakanımızı her zaman çok sevdiğini, Türkiye'ye çok yararlı hizmetler yaptığını ve eğer dershaneler konusunda farklı düşünüyor ve bunların kapatılması gerektiğine inanıyorsa hükümetin, dershanelerin, kursların, okuma salonlarının, etüt merkezlerinin eğitimimiz açısından, öğrencilerimiz açısından faydalı olduğunu, kapatılmaması gerektiğini muhterem Hoca Efendi söylüyor. Bu çok doğru bir gerekçe olabilir. Ve bunun karşılığında diyor ki, kapatmayın ama alın isterseniz bütün bu dershaneleri, okuma salonlarını siz kullanın, yine de öğrencilerimize faydalı olsun. Bu bir fedakarlıktır. Bu düşüncenin sahibini takdir etmek gerekir. Diğer dershane sahipleri böyle düşünmüyor olabilir. Onlar meseleye farklı açıdan bakıyorlardır.
Şimdi böyle bir fedakarlığın karşısında bizim hükümet olarak yapacağımız şey rasyonel düşünmektir. Rasyonel düşünürken bu dershanelere olan ihtiyacın, bu dershanelerde aldıkları takviye kurslarla veya eğitimle yarışta başarılı olmak isteyen öğrencilerimizin, o dershanelerde fedakarca eğitim hizmetlerine katkıda bulunan öğretmenlerin de geleceğini düşünmek zorundayız. Bunu düşündüğümüz içindir ki geçtiğimiz Bakanlar Kurulu toplantısında mesele enine boyuna tartışılmıştır. Alacağımız karar hiç kimseye zarar vermeyecektir. Bunu 10 sene evvel böyle tartışmıyorduk. Ama şimdi 10 sene sonra, 11 sene sonra eğitimimiz giderek büyüdü, giderek zenginleşti, giderek güçlendi.